Benim canım oğlum. Canım kürdanım benim. Tatlım benim. Sen çok mu özledin babayı? Hı? Çok mu özledin beni? Hı? Ne oldu? Hatunlar varken yanaşmıyordun bana mısır varken. Mısır gitti. Şimdi çok yakınız. Ayrılmıyorsun dibimden. Hı? Keltoş. Keltoşum benim. Keltoşum benim. Tatlı bebeğim benim. Of, kıskanç geldi. Git buradan. Kürdanı seveceğim ben. Git buradan. Kürdanı seveceğim. Canım oğlum. Canım bebeğim. Benim tatlı kuzum. Isırıyor beni bak bak. Kıskanç. Tam bir kıskanç bu kız var ya, tam kıskanç. Git buradan, kürdanı seveceğim ben. Git, kürdanı seveceğim şimdi. Tatlı kürdan. Tatlı kürdan. Tatlı kürdan. <laughs> Çok kıskanç çok. Durmayacak. Bak şimdi izleyin onu. Kesin saldırır. Kürdan yaptı hiç. Bak gel telefona kondu bu da. Git buradan. Bırak bizi. Bırak bizi birazcık. Oynayacağız azıcık. Benim tatlı oğlum. <laughs> Kızçe, seni de seveyim mi? Gel seni de seveyim gel. Gel. Tamam, seni de seveceğim. Gel. Seni de seveceğim gel. Gel yanıma gel. Yanıma gel, seni de seveyim gel. Şebek. Gel yanıma. <laughs> Oh, kızım benim. Gel kızım, öpeyim birazcık. Oh kızım benim. Şuradan bıraktı vallahi kendini iyice. Birbirlerini kıskanarak birbirlerini köşe kapmaca oynatıyorlar. Biri bir omzundaysa diğeri de geliyor muhakkak. Bak bak iyice saldı bu kendini.
Bak şimdi. Bak, ikisini bir seveceğim şimdi. Dur. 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 Şşt, kızca yapma. Yapmayın. Beraber seveceğim sizi. Beraber. Aferin. Hayır, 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 hayır. Alıştıracağım ben sizi birbirinize. Böyle olmaz, böyle olmaz. Alışın, siz kardeş olacaksınız. Abin o senin, Kürdan abin o senin. Tamam, seni seviyorum hadi. İki elimi sevebilseydim daha kolay olacaktı. Kürdan abin o senin, yapma. Tamam, yapma. Kürdan korkma sen de. Kuzum benim, Kürdanım benim ya. Ne güzel insancılsın sen. Nasıl hayvancılsın. Sevgi istiyor. Hep sevgi istiyor Kürdan. Bu da kız işte, bildiğin kız. Başkası olmasın, ben olayım. İlgi istiyor, tamam mı? Bak. Git biz Kürdan oturalım. Git o zaman. Ya git ya gel. Karar ver. Kürdanımı üzme benim. Canım oğlum benim. Oh. Öyle her gün oynuyoruz onlarla. Her gün uyanır uyanmaz sabahın köründe, sabahın 8'inde bunlarla böyle oynuyoruz böyle. Böyle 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 böyle. Birazcık da seni severim, gel. Bunlar böyle sevilmek isterler. Böyle sevilmek ister. Bunlar lokum çünkü. Sevmeyecekseniz almayın bu kuşları. Uy, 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 lokumum benim. Benim lokumum benim. Bu da lokum, bu da lokum. Bu da lokum. Kıskanç lokum. <laughs>